Herkese merhaba. Yolda yürüyordum. Yolda yürürken şu anki yaptığım şeyi nasıl?
Kamil 19 yaşında bir gençti. Kamil'in kanatları vardı ama herkesten gizliyordu. Çünkü muhafazakar ve AK Parti üyesi bir aileye sahipti ve kanatlar özgürlük demekti. Sırf bu yüzden AK Partililer onun ailesini hor görebilirlerdi. Ama Kamil'in hayalleri vardı. Uçarak çekip yeniden yere inecekti.
31.
Fakat olmadı. İşte yere indiğinde onu öldüren katil zanlısının röportajı.
Bu o çocuğunun bana 3100 TL borcu vardı. Yaklaşık 10 ayda geciktiriyordu. Bir baktım havada uçutturu, indiğinde kanatlarını söktüm aldım.
Herkese merhaba. Yolda yürüyordum. Yolda yürürken şu anki yaptığım şeyi nasıl çeşitlendirebilirim diye düşündüm. Ve
Lan Kamil, borcunu ödesene lan. Piç.
Tamam abi ya, sıkıntı yok.
Ulan gel lan buraya.
Dur abi ya.